Keza Libya'da Ulusal Geçiş Konseyi'ne başından beri her türlü desteği veren Türkiye'nin bugün yeni Libya'ya büyükelçisini gönderen ilk ülke olmasından da gurur duyuyoruz. Demokratik, birleşik ve özgür bir devlet olarak Birleşmiş Milletler içinde de hak ettiği yeri almasını beklediğimiz yeni Libya'nın bundan sonra da en güçlü destekçisi olmaya devam edeceğiz. Geçtiğimiz hafta yaptığım Libya ziyaretinde Trablus, Tajura, Misrata ve Bingazi'yi ziyaret ettim. 4 şehitte mitingler yaptık. Halkla buluştuk. Halkla kaynaştık. Libya halkının yaptığı devrimin haklı gururunu yaşadığını gördüm. Misrata'nın nasıl yıkılmış olduğunu müşahede ettim. Buradan Libya meselesinde bütün uluslararası topluma şu konularda hassas olması gerektiğini söylüyorum. Libya, Libyalılarındır. Libya'nın zenginlikleri Libyalılara aittir. Libya'da demokrasinin inşa edilmesi sürecinde Libya'nın yurt dışındaki mal varlıklarının serbest bırakılması gerekir ki bir an önce kendi ayakları üzerinde doğrulsun. Varlık içinde Libya halkı yokluk çekmesin. Zira Libya'nın şu anda yurt dışında yaklaşık 170 milyar dolar cash parası var. Ama bu paranın nemasından Libya istifade edemiyor. Dolayısıyla bir an önce 2009 sayılı karar yürürlüğe girmeli ve Libya halkı bu imkanlarından istifade etmelidir. Libya halkı kendi geleceğini belirleyecek kudrettedir. Tercihlerine saygı gösterilmelidir.